Arkadaşlar hepinize merhaba. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bu ara herkes bir nasıl olduysa araba alma arifesinde sürekli farklı farklı platformlardan araba soran eden oluyor. İşte şunu almayı düşünüyorum, bunu almayı düşünüyorum, ne dersin, sen olsan ne yaparsın falan gibi. Dolayısıyla herkesin bir araç alım satım moduna girdiğini anlıyorum. Bu güzel bir şey. Belli ki insanlar ekonomik durgunluğun birazcık dışına çıkmaya çalışıyorlar veya hedeflediği bütçelerine artık ulaştıkları için bunu harcayıp hayallerine kavuşmak istiyorlar. Bunu bahsederek şöyle kısa bir yol çekimi yapmak istedim. Bu hafta başkaca çekim yapma şansım pek olmayacak gibi gözüküyor. Belki başka bir araç bugün gelebilir ama şehir dışında bir duruşmam var. Dolayısıyla ben nasıl yetişirim, kaçta yetişirim onları şu an henüz kestiremediğim için böyle bir size bilgilendirme, sohbet videosu yapayım dedim. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. En çok bana sorulan sorulardan birincisi yeni Juniper mı yoksa TOGG mu? Bunu bir kısa şöyle bahsetmek istiyorum. Aslında ikisinin arasında kalan kişilerin bence kafalarını karıştıran şeylerden bir tanesi TOGG'un Jeep oluşu ve şu an dört yüz bin T L sıfır faiz, işte bir milyon T L'de işte sanıyorum kırk sekiz ay vadeli bir seçeneği bütçe olarak finansmana katkısı, daha doğrusu finansman olarak bütçeye katkısı sebebiyle düşünülüyor olduğu. Diğer taraftan Juniper'ın da herkesin Model Y'ye uzak dururken işte belli başlı sebepleri vardı. Birincisi tipi çirkindi, ikincisi işte tavan perdesi yoktu, üçüncüsü bataryası küçüktü, dördüncüsü arka ekran niye yoktu, içi çok sadeydi, beşincisi işte koltuklarda soğutma yoktu falan gibi böyle sıralayabileceğimiz şeylerdi. Juniper bu güncellemesinden sonra Model Y Standard Range makyajlandıktan sonra bu soruların çoğunu ortadan kaldırdı. Bunlar artık aranan şeyler olmaktan çıktı çünkü hepsini yaptı. Böyle olunca insanların kafaları karışmaya başladı. Ya biz TOGG mu almalıyız, işte Model Y Juniper mı almalıyız diye sürekli Instagram hesabından bana mesajlar geliyor. Zaten YouTube'da yorumlar videoların altına geliyormuş. Ben aradan işte maillerimde geldiğini görürsem görüyorum. Çünkü hem çok vaktim yok, bir de şu geçen günkü yaptığımız sizin sorularınızı ben bir video ile cevapladığım video üzerinden de belki gitmeyi düşünüyoruz. Çünkü insanların teveccühü izlendiği söyleniyor ve bilgi alındığı söyleniyor. En önemlisi bu. Dolayısıyla belki yorumlarda gelen soruları bu şekilde cevaplandırıp sizlere daha faydalı bir kanal haline getirmeye çalışıyorum. Ama bu arada daha bu henüz neticelenmiş bir şey değilken insanlar da Tesla almak, işte TOGG almak falan gibi ikilemlerde kalıyorlar. Bugün ayın on üçü. Dolayısıyla yarın on dört Mayıs, yani Tesla'nın açıkladığı günlerden sonuncusu.
Diyorlar ki aslında çokça getireceğiz. Daha arabamız var, bir sıkıntımız yok. Aynı paradan da getirmeyi yüzde doksan planlıyoruz. Büyük bir aksilik, işte devalüasyon falan, hani Allah korusun bir şey olmadığı sürece aynı paradan da getireceğiz zaten. Yığılmayın, zorlanmayın. Biz size araba vereceğiz diyor Tesla. Ama tabii insanlar yaşadığımız ekonomik süreç içerisinde bir takım çalkalanmaları gördüğü için aman matrah değişir, aman Ö T V değişir falan gibi handikaplar olabilir diye endişelerle bir an önce alayım ben, kafama koydum zaten, bitsin gitsin bu iş şeklinde düşünüyorlar. Haklılar mı? Haklılar. Ama bunu yaparken şu yanlışa düşmesinler arkadaşlar. Ben herkese söylüyorum, bana soranlara da söylüyorum. Ya alalım satarız ya, para kazanırız, biz girelim deneyelim şansımızı falan diyenlere diyorum ki girmeyin, denemeyin. Yani öncelikle hem gerçekten ihtiyacı olanlar alsın, hem de bu arabanın para kazandıracağı konusunda, yani Tesla'nın geçmişine baktığınızda böyle kısa sürelik para kazanmalar gerçekleşmiş olabilir. Ama Emir'in de mesela Engin'le yaptığı bir araç teslimindeki konuşması vardı. Emir de diyor ki ya ben zarar ettim. Ama arkadaşlar Tesla'nın kaygısı bu zaten değil. Tesla herkese araba sahibi yapmaya çalışıyor. Herkese arabasını ulaştırmaya çalışıyor. Dolayısıyla da fiyatlar olabildiğince aşağıda tutulup, kâr marjları olabildiğince düşük tutulup herkese yetecek kadar araba getirmeyi planlıyorlar. Dolayısıyla ben alayım iki tane, üç tane etrafımdakilere de aldırayım, iki yüzer bin lira, işte yüzer bin lira para kazanırım, Allah bereket versin falan diye bu satışlara giren arkadaşlar için bunu, bu riski almamalarını öneririm. Yani hele ki dolarda, işte altında falan bir yatırım aracında duran varsa bu tarz, bilmiyorum, bana mantıklı gelmiyor. Yani durmanız tabii ki durun, orasında ora mantıklı, sıkıntı yok ama para kazanayım diye kıymetli madenini bozup, dövizini bozup bu, bu tarz bir araçta risk almak bana mantıklı gelmiyor. Neyse, ben ekonomist değilim, finansçı değilim. Sadece yaşadıklarımı aktarıyorum sizlere. Dolayısıyla bana işte soranlara şunu söylüyorum. TOGG'u güncellemelerinden sonra hiçbir sıkıntısı yok. Alabilirsiniz. Neden ikisi arasında kaldınız diyorum. Bilmiyorum diyor. Bilmiyorum diyenler genellikle onun finansman avantajından bahsediyor ama söyleyemiyor ya da kendisinde onun etki, etkin olduğunu ayıklayamıyor. Dolayısıyla neden dediğin zaman hani bana şunu dese ki abi önümde her yer ekran çok hoşuma gidiyor, ben onu o yüzden almak istiyorum falan dese bunu anlayacağım. Ama bunu söylemediği için aslında en önemli etkenin cebine katkısı olması sebebiyle düşünüyor. Veya bir ihtimal işte yerli araç, milli araç destek olalım markamıza diye düşünüyor. Onu söylemiyor. Sebebini bilmiyorum. Ama daha yüksek bir araç binmek istiyorum abi, o yüzden TOGG düşünüyorum diyorsa eyvallah, kesinlikle doğru karar. Daha yumuşak bir araba binmek istiyorum, o yüzden TOGG istiyorum diyorsa doğru karar. Ama Böyle teknolojik olarak abi sorunsuz bir şey bineceğim, o da TOGG'dur diyorsa bu değil. Yani evet, geçmişe göre yüzde bir, iki, üç, beş sorunlu araba, özellikle yeni satılanlarda. Bunu da soruyorum. Diyorum ki sıfır mı düşünüyorsun, ikinci el mi peki? Çünkü TOGG'un ikinci ellerinde neyle karşılaşacağınızı bilmiyorsunuz. Hangi yılın arabasını alacaksınız, hangi donanımda işte servis randevusu oluşturmanız gerekecek mi falan. Bunlar belli değil. Dolayısıyla da eğer sıfır alacaksanız hiç tereddüt etmeyin. Gönlünüze, gözünüze hangisi, cebinize hangisi uygun geliyorsa o arabayı alın diyorum. Özetle TOGG ve Juniper konusunu böyle bir tekrar özet geçip fikirlerimi anlatmak istedim. Ben şu an alsam ne alırım? Ben TOGG'a bindiğim için şu an TOGG tekrarla almam. Çünkü sedanını bekliyorum. T on F gelirse eğer, T on F satış yoluyla satılırsa, böyle işte kura mura falan filan gibi bir şey yapılmazsa düşünürüm. Ama şu an Jeep almak istiyorsam eğer Juniper alırım. Çünkü TOGG'u zaten bindim bir süre. İnşallah bunlar da bir fikir vermiştir. Ha, şuna da takılmayın. Konuyu değiştireyim. Juniper'ın işte ses sistemi, işte dokuz hoparlördü, sekiz hoparlördü falan, bunlara ben pek takılmıyorum. Benim bindiğim bu araba, Model X'teyim şu anda. Model X'in premium ses sistemi olan var, premium ses sistemi olmayan var. Bu araba premium ses sistemi olmayan bir araba ve ben bugüne kadar evet iyisinde çok güzel ses falan diyorum ama bu arabada da hiçbir zaman ya bunun sesi de çok kötü, hoparlörler dandik, bunu demedim hiçbir zaman. Ki bu araba sekiz yaşında, teknoloji ne kadar değişti siz biliyorsunuz. Dolayısıyla ben Juniper'ın en çok sorulanlardan birisi de bu. Bir de perde, tavan perdesi var mı? Dolayısıyla Juniper'ı sadece işte hoparlör sayısının azalması şeklinde yorumlamayın. Bunu deneyimleyin. Ondan sonra karar verin gerekirse. Yakında zaten tahmin ediyorum teslimatlar başlar veya teslimat öncesi belki test arabaları gelir. Onların içine gidip bir ses sistemini test etmenizde fayda var. Bu arabada dediğim gibi evet, Model Y performansa bindiğim zaman ondaki ses sistemi muhteşem. Ama bu arabada da hiçbir zaman ya birazcık daha iyi olsaydı demedim. Şeyi tekrar söyleyeyim son olarak. Model Y Juniper'ın tavan perdesi yok arkadaşlar. Ama dün yine bir tane video denk geldi. Diyor ki işte adam hem eskisi hem yenisi ikisini birden almış. Bir sürü konuda test ediyor. İşte konfor, yalıtım, ondan sonra malzeme kalitesi falan birçok şeyde aracı test ediyor. Tüketim bunlardan birisi. Ve aracın içinde, iki aracın da içinde aynı yerde oturuyor ve şeyden, cam tavandan ve yan camdan sıcaklık ölçüyor. Yeni Model Y Juniper'ın cam tavanı daha aydınlık ve daha az ısı geçirgen. Bunu orada Cihazla da ölçüyor. Bunu da fikir vermesi için tekrarla bahsedeyim istedim. Perde için evet şunu da söylemiş arkadaşlar. Ya abicim tamam İstanbul'da falan belki lazım değil de Adana'nın sıcağında perdesiz gel de yaşa bakayım demişler. Gerçekten bir şey diyemiyorum. Orada ihtiyaç hissedebilirler. Ama hani ihtiyaç hissetmeleri halinde de başkaca bir sürü çözüm var. Ucuza çözümler var. Yani tek sorun o olur mu bilmiyorum. Renk konusu da çok soruluyor. Doğuda evet sıcak sebebiyle açık renk tercih edilmesi daha doğru. Aracın güneşi çekmesi deriz. Hani koyu renkler güneşi daha çok emerler. Dolayısıyla araba daha çok ısınır. O yüzden doğuda yaşayanlar açık renkleri, beyazı, işte Quicksilver'ı falan tercih edebilirler. Ama ben şu an bana da soruluyor sen ne alırsın diye. Stealth Grey ben alsam onu alırım şu anda. Çünkü siyahın bakımı gerçekten zor arkadaşlar ki ben hani çokça araba yıkatıyorum. <laughs> Engin gibi değilim ama yine de siyah bakmak gerçekten zor. Ben siyahı tercih etmem. E, kırmızı bir tane bindim zaten. Model S'im daha önce kırmızıydı. Kırmızı da istemem. E, bu arabam lacivert. E, bir önceki arabam Quicksilver'dı. Dolayısıyla bana kalan siyah ve Stealth Grey. Dolayısıyla da burada hem bakımı yani kullanması hem maliyeti kolay olan, alması kolay olan, ucuz olan arabayı almayı düşünürdüm. Ha, bu, niye almıyorum şu an? Alamıyorum. Alsam ödeme gününe kadar bu arabamı elden çıkartmam gerekir. Öyle de aceleci bir satış da yapmak istemiyorum. Çünkü dediğim gibi şu an bu arabamı severek kullanıyorum ve hani hemen satayım, geçeyim başka bir arabaya falan gibi endişem yok. Sadece bugünkü gibi işte uzun yola çıktığımda bu arabanın artık menzili birazcık daha az tatmin ediyor. Çünkü yeni nesil arabalarda menzil konusu artık çözüldü. E bu arabada da evet tüketimi birazcık fazla falan ama yani her yerde şarj var arkadaşlar. İstediğim yerde şarj ederim. O yüzden çok düşünmüyorum. Hani düşünme sebeplerimden bir tanesi bu. Birazcık daha menzili uzun olur falan, ancak ona faydası olur benim için. Ama zaten ben şimdi mesela sabah kaçta çıktım? yedi elli yedide yola çıkmışım. Yani sekizde çıkmışım diyelim ve bir yerde durup zaten kahvaltı yapacağım. Bir şeyler yiyeceğim çünkü ben daha önce de bahsettim, erkenciyimdir arkadaşlar. Bir yere gecikmeyi sevmem. Benim işime de uymuyor zaten. Bir yere geciktiğim zaman mesleğimi de düzgün yapamamış olurum. Dolayısıyla erkenci olduğum için de bir yerde şimdi en güzel hangisiyse eğer, keyfime uygun yer neresiyse oturacağım. Bir on dakika on beş dakika bir çay içeceğim. Bir tane tost yerim. O arada da arabam ne kadar şarj olursa olur artık. Çok önemsemiyorum yani onu. Size güzel bir orman manzaraları eşliğinde şöylece yayınımı sonlandıracağım. Neyse, selamlarla arkadaşlar. İzlediğiniz için, güzel yorumlarınız için teşekkür ediyorum. İnşallah faydalı içerikler üretmeye devam etmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın.